Herkese merhaba. Bugün küresel bir üne sahip ama aslında küçük bir Türk kasabasının Gemlik'in hikayesine dalıyoruz. Gelin bu zengin tarihte birlikte bir yolculuğa çıkalım. Gemlik denince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen o meşhur zeytini, değil mi? Ama inanın kasabanın kendi hikayesi, imparatorlukları, büyük ticaret yollarını ve inanılmaz dönüşümleri barındıran çok daha büyüleyici bir yolculuk. Peki, bugünkü Gemlik'e bir bakalım. Sadece zeytin değil, dev bir liman, önemli bir sanayi merkezi ve hatta Türkiye'nin ilk yerli elektrikli otomobili TOGG'un evi. İşte bu modern yüzü tam olarak anlayabilmek için gelin zaman makinesine atlayalım ve binlerce yıl geriye her şeyin başladığı o ilk ana gidelim. Gemlik ismini almadan çok ama çok önce burası Kios adıyla bilinen stratejik bir noktaydı. Ve hikayesi de ilginç bir şekilde bir Yunan efsanesine dayanıyor. Efsaneye göre burası adını Iason ve Argonotlarla birlikte kayıp arkadaşını arayan kahraman Kios'tan almış. Kulağa ne kadar romantik geliyor değil mi? Ama tabii efsaneler bir yana tarihi kayıtlar bize çok daha net bir şey söylüyor. Burası Marmara Denizi üzerinde kurulmuş kritik bir ticaret kolonisiydi. Konumu o kadar değerliydi ki, düşünün, adeta bir hazine gibiydi ve sürekli el değiştiriyordu. Önce Pers İmparatorluğu'nun kontrolüne giriyor, sonra Büyük İskender'in Makedonları tarafından fethediliyor, Bitinya Krallığı tarafından yeniden inşa ediliyor ve son olarak da devasa Roma İmparatorluğu'nun bir parçası haline geliyor. Yani antik dünyanın bütün büyük güçleri buraya sahip olmak istemiş. Hatta Bitinya Kralı birinci. Prusias şehri yeniden inşa ettiğinde adını Prusias ad Mare, yani deniz kenarındaki Prusias olarak değiştiriyor. İşte bu kasabanın tarihinde sıkça göreceğimiz bir şeyin ilk örneği. Yeni bir isim, her zaman yeni bir hükümdar ve yepyeni bir başlangıç anlamına geliyor. Ve hikaye devam ediyor. Yüzyıllar geçiyor ve kasabanın kaderi bir kez daha değişiyor. Bu defa sahneye doğudan yepyeni bir güç çıkıyor. İşte bu güç kasabaya bugün bildiğimiz o meşhur ismini verecek olan dönemi başlatacak. Peki, Gemlik adı nereden geliyor? Çok basit ve çok anlamlı bir yerden. Gemilikten, yani tersane. Selçuklu Türkleri bin seksen yedide limanı ele geçirdiklerinde burada bir donanma inşa etmeye başlıyorlar. Kısacası bugünkü modern ismi kasabanın en temel işlevini, yani gemilerin yapıldığı ve denize indirildiği bir yer olmasını yansıtıyor. Çok mantıklı değil mi? Daha sonra bin üç yüz otuz altıda Osmanlılar kontrolü ele alıyor ve Gemlik, gelirleri Bursa'daki büyük bir camiyi desteklemek için kullanılan bir vakıf kasabasına dönüşüyor. Yani yüzyıllar boyunca lezzetli zeytinleriyle ve küçük de olsa gemi yapımıyla bilinen, sakin, kendi halinde ve çok kültürlü bir tarım kasabası olarak varlığını sürdürüyor. Hatta bakın, on dokuzuncu yüzyılın sonlarına geldiğimizde kasabanın ne kadar kozmopolit bir yer olduğunu şu rakamlarda net bir şekilde görüyoruz. Nüfusun neredeyse yarısı Ermeni, önemli bir kısmı Müslüman Türk ve hatırı sayılır bir Rum nüfusu da var. Bu, o dönemin sosyal dokusunun ne kadar zengin ve çeşitli olduğunu gösteriyor.
Fakat bildiğiniz gibi Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemleri ve çöküşü tüm coğrafya için olduğu gibi Gemlik için de çok çalkantılı zamanlardı. İşte bu dönem kasaba için gerçekten dramatik ve geleceğini belirleyecek büyük bir dönüşümün başlangıcı oldu. Bakın, sadece iki yıllık bir süreden bahsediyoruz. bin dokuz yüz yirmide önce İngilizler, sonra Yunan kuvvetleri tarafından işgal ediliyor ve bin dokuz yüz yirmi ikide Türk Milli Kuvvetleri tarafından kurtarılıyor. Bu kısacık ama son derece yoğun işgal ve kurtuluş süreci, kasabanın sadece geleceğini değil, kimliğini de kökünden değiştirecek bir etki yarattı. Ve bu dönemin hemen ardından yaşananlar kasabanın sosyal yapısını sonsuza dek değiştirdi. bin dokuz yüz yirmi üçten sonra bir nüfus mübadelesi yaşandı. Gemlik'in Rum sakinleri kasabadan ayrıldı, hatta gidenlerin birçoğu Yunanistan'da Nea Kios yani Yeni Kios adında yeni bir kasaba kurdu. Onların yerine ise Yunanistan'dan Selanik ve Kavala gibi yerlerden gelen Türkler Gemlik'e yerleştirildi. Bu kasabanın demografik haritasını tamamen yeniden çizen bir olaydı. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Gemlik için yepyeni bir sayfa açıldı. Artık bir tarım kasabası olmaktan çıkıp ülkenin sanayi hamlesinde kilit bir oyuncu haline geldi. Bakın bu dönüşüm nasıl adımlar halinde gerçekleşmiş. Önce bin dokuz yüz yirmi yedide Türkiye'nin ilk modern konserve fabrikalarından biri burada kuruluyor ve o meşhur Gemlik zeytini markalaşıyor. Sonra seksenlerde liman modernize edilip devasa bir ticaret kapısına dönüşüyor. Ve günümüze geldiğimizde iki bin yirmilerde Türkiye'nin ilk milli elektrikli otomobili TOGG'un üretim merkezi oluyor. İnanılmaz bir yolculuk değil mi? İşte tüm bu tarihsel yolculuk bizi başladığımız yere, yani günümüz Gemlik'ine geri getiriyor. Ama artık buraya baktığımızda geçmişin her katmanını, her izini görebiliyoruz. Düşünsenize, bugünün Gemlik'i aslında tam bir zaman kapsülü gibi. O antik liman hala denize açılan bir kapı olarak işlevini sürdürüyor. Bizans ve Osmanlı'dan miras kalan o uçsuz bucaksız zeytinlikler hala ekonominin can damarı. Gemlik ismi bile bin yıl önceki Selçuklu tersanelerinin bir yankısı ve tüm bunların yanı başında bir zamanlar Perslerin, Romalıların hüküm sürdüğü topraklarda şimdi modern fabrikalar yükseliyor. Eski ve yeni iç içe geçmiş durumda. Yani özetle ne diyebiliriz? Aslında kasabanın tarihi bir limanın değişen dünyaya nasıl mükemmel bir şekilde uyum sağlayabileceğinin canlı bir kanıtı. Gemlik'in kimliğini çağlar boyunca koruyan ve onu sürekli kılan tek şey o stratejik konumu, denize olan bağlantısı oldu. İşte bu bağlantı sayesinde her dönemde kendini yeniden icat etmeyi başardı. Peki bu bizi bugünün en önemli sorusuna getiriyor. Sanayi dev adımlarla büyürken Gemlik o dinamik geleceğiyle paha biçilmez geçmişi arasındaki dengeyi nasıl kuracak? İşte bu sorunun cevabı kasabanın bir sonraki büyük hikayesini belirleyecek. Bu yolculukta bize katıldığınız için teşekkürler.